Seçimler yaklaşıyor. Vaktinde yapılmış olsa bile seçimlere en fazla 10 ay gibi bir süre kaldı. Biz de Saadet Partisi olarak çalışma tempomuzu her geçen gün daha da artırıyor ve çalışmalarımızı hızlandırıyoruz. Yoğun bir haftayı geride bıraktık. Altılı masa toplantılarının altıncısını bildiğiniz gibi bu hafta sonu Saadet Partimizin ev sahipliğinde gerçekleştireceğiz. Geçen hafta bütün siyasi parti liderlerini Altılı Masa'nın tek tek ziyaret ettim. Toplantı öncesi kendileriyle istişarede bulundum. Cumartesi günü ise Ankara'da büyük bir coşkuyla teşkilat toplantılarımızın ilkini yaptık. Bir bakıma seçim startını verdik. 2000'e yakın kardeşimizin katılımıyla gerçekleştirildi bu toplantı. Pazar ve pazartesi günleri ise Bursa'mızdaydım. Hem teşkilat mensuplarımızla verimli toplantılar gerçekleştirdik, hem de sivil toplum kuruluşlarını ve esnafımızı ziyaret ettik. Vatandaşlarımızla bir araya gelerek dertleştik. Kendilerinin talep ve beklentilerini bizzat kendilerinden dinledik ve gerekli notları da aldık. Muhterem arkadaşlarım, biz Saadet Partisi olarak seçimlere ve iktidara hazır olduğumuzu bu çalışmalarımızla ortaya koyuyoruz. Gittiğimiz tüm il ve ilçelerde görüyoruz ki insanımız da yeni bir başlangıç istiyor ve bu başlangıcın öncülerinden birisi olarak da Saadet Partimizi görüyor. Evet, her seçim önemlidir. Ancak bu seçim tarihi bir seçimdir. 20 yıllık AK Parti iktidarının sonunun geldiğine işaret eden bir seçim olacaktır bu seçim. Vatandaşlarımız verecekleri her bir oyla Türkiye'mizin yolunu ve yönünü belirleyecek, geleceğimize karar verecek, nasıl yönetileceğimize dair.
Tek adamın istişaresiz olarak yönettiği bir Türkiye mi, ortak aklın istişarelerle yönettiği bir Türkiye mi? Aslında biz bu konuda karar vereceğiz millet olarak. Deniz bitmiştir çünkü. AK Parti iktidarı hem içeride hem de dışarıda maalesef arabayı duvara toslamıştır. Bu iktidar ekonomiden demokrasiye, adaletten bürokrasiye ülkeyi bir felaketin içine sürüklemiştir. Bugünden sonra Türkiye'ye vereceği hiçbir şey maalesef kalmamıştır. Kendi ifadeleriyle metal yorgunluğu ile malüldür bu iktidar. Yorgundur ama daha vahimi olanı Türkiye'yi de yormaktadır. Tükenmişlik sendromu içindedir ama maalesef Türkiye'yi de tüketmektedir. Verecekleri hiçbir sözün, büyük ve süslü cümlelerle verdikleri hiçbir vaadin karşılığı da yoktur, kalmamıştır.